Çok düşünmemiz gerekiyor. Zamanı önce bir vel asr. Neye andolsun? Asra andolsun. Peki bu asır ne? Bizi nereye götürüyor? Efendim ikindi vaktidir. Müfessirler böyle diyorlar. Efendim Allah Resulü'nün yaşadığı asırdır. Efendim bir çağdır. Bir Aslında nüzül sırasına baktığımızda Kadir suresinden sonradır. Resmi sıralamada Tekasür'den sonradır. Ama Kadir suresine baktığında ikisi arasında ciddi bir ilişki vardır. Nedir o diyorsanız, bu asrı anlamanın yolu oradan geçiyor. E, Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. Bin aydan daha hayırlı bir gece. Neden? Kur'an ile gelen bir gece. Bu şu demektir. Bu şu demektir arkadaşlar. Kur'an ile birlikte olduğunuz gece bir ömre bedeldir. Niyazi Mısri bir şey söylüyor. Mutasavvuf Niyazi Mısri bir şey söylüyor. Diyor ki, bir kişi Kur'an'ı anlar ve onunla yaşarsa Allah onunla Kur'an arasında nikah kıyar diyor. Birbirinin sırrına vakıf olurlar diyor. Kur'an sırlarını ona açar diyor. Anlarsa ve yaşarsa. Bir sıkıntımız var. O sıkıntıyı hemen dile getirelim. Ali İzzetbegoviç de bir şey söylüyor. Ne olur üzerinde düşünün. Tekrar ediyorum. Niyazi Mısri anlarsa ve yaşarsa diyor. Allah onunla Kur'an arasında nikah kıyar diyor. Tasavvufi bir ifade. Sırrına vakıf olursun. Eşlerin birbirinin sırrına vakıf oldukları gibi. Ali İzzetbegoviç de bir şey söylüyor. Bunun üzerinde çok düşünmek gerekiyor. Müslümanlar Kur'an'ı anlamanın ve yaşamanın zorluğunu görünce onu okuma ilimleri geliştirdiler diyor. Müslümanlar Kur'an'ı e, anlamanın ve yaşamanın zorluğunu görünce onu okuma ilimleri geliştirdiler. Oysa Kur'an'ı anlamak ve yaşamak Resulullah'ı yaşamaktır. Burada e, günümüzde mutlak surette o zamanı anlamak, Asr suresini anlamak için Allah Resulü'nü anlamak gerekir. Ve Allah Resulü